Hepinize selam arkadaşlar. Bugün PK XD'de yeni güncellemenin spoilerı hangi gün, hangi saat geleceğini sizlerle beraber göstereceğim. Ve söyleyeceğim. Arkadaşlar, birinci spoilerlara başlayacağım. Sonra gününü saatini söyleyeceğim. Sonra şimdilik spoilerlara geçelim. Evet, birinci şeyimiz çok güzel. Böyle Rainbow High çok yani Rainbow High'ın aynısı diyelim. Yani Rainbow High'ın ikisi geliyor. Yani Rainbow High. Ve arkadaşlar, ben burada bir detay fark ettim. Kimse bu detayı söylemedi ve kimse de sanırım bilmiyor. Bir tek ben öğrendim herhalde. Buradaki bebek sezonunu koyduğumda gökkuşağı bebek sezonunda da vardı. Ayrıyeten burada da var. Ayrıyeten arkadaşlar, burada bu iki tane var ve bunlar da çok benziyor. Yani böyle yürüyen arkadaşlarımız ve gördüğünüz gibi burada duran arkadaşlarımız. Yani petlerimiz. Burada da renkleri bile neredeyse aynı. Çok benziyorlar ve burada da bir ayıcık var. Bence ayıcık kostümleri ve petleri geri dönüyor. Tabii ki benim kararım. Bilmiyorum tam olarak. Çünkü ben sadece görüntülerini benzettim. Tabii ki de bilmiyorum. Ben görüntülerini benzettim. Çok olarak da bilmiyorum. Böyle. Şimdi diğer spoilerimize bekletmeden geçelim. Evet, buradaki kızların Rainbow High 2'nin gelecek. Umarım Rainbow High 1'in kıyafetleri. Onlar da geri dönecektir. Çünkü Rainbow High yani büyük bir ihtimal %90-80 arası geri dönecektir. Benim kararım yani. Ve Rainbow High 2'sinin kıyafetleri. Birinci, ben yani gerçekten kırmızıya bayıldım. %85 güzel. Yani ben %85 puan veriyorum. Gerçekten çok beğendim. Yeşilini çok beğenmedim. Yeşiline 71 veriyorum. %70. Ben çok beğenmedim. Ama şu rengarenk olan beni şok etti. O kadar güzel ki ben bayıldım arkadaşlar. Ben bunu kullanacağıma %100 eminim. Makyajı rengarenk, kıyafetleri rengarenk, saçı rengarenk. Buna %100'ü %99 puan veriyorum. Bu puan kırdım çünkü yani ben bu yüzleri sevmiyorum. Ama gene de çok güzel arkadaşlar. Ben bayıldım. Kesinlikle kullanacağım. Yüzü bilmiyorum. Ve çok güzel gerçekten. Şimdi de böyle etkinlik biletine benzer bir şey var. Ve ben bunu çok anlamadım. Bu ne arkadaşlar? Bu bir şekilde alınıyor ama ben şuradaki şeyi anlamadım. Yani çok fazla anlamadım. Siz biliyorsanız lütfen bana bunu yorumlarda yazın. Lütfen. Çünkü ben çok merak ettim nasıl alınıyor. Lütfen yazın arkadaşlar.
Ve ben de bunu sizlerden öğrenmiş olayım. İnşallah yazarsınız. Hemencik bilenler yazsın tabii ki de. Hemencik diğerinize geçelim. Bu arada Boto'ya çok benziyor. Sadece biraz morarmış. Bir de binilebiliyor böyle. Bebek Boto'nun çok benzeri. Arkadaşlar bu arada da sonra da böyle çok güzel ev kıyafetleri geliyor. Yani ben ev kıyafet diyorum. Ay <laughs> delirdim iyice. Ev için şeyler işte. Malzeme mi diyeyim, ben unuttum. Sürekli bir şeyler unutuyorum artık. Ev eşyaları diyelim. Ve bu ev eşyaları gerçek, ben yatağına bayıldım. Tek kelime yatağına bayıldım. Bu yatağı evime koymazsam adım Sakura değil gerçekten. Koyacağım yani. Ben o kadar sevdim ki. %100 bayıldım yani. Ben böyle bir yatak görmedim. Diğerlerini düşüneceğim arkadaşlar. Yani ben o kadar da beğenmedim. Ama yatağına bayıldım. Aslında çok beğendim de ama yatağı hepsinden daha güzel benim için. Çok beğendim. O kadar beğendim ki yani. O kadar beğendim. Çok güzel. Sonra arkadaşlar bir de duvar kağıtları var. Yani duvar kağıdı diyorum. Yani evlerimize duvar kağıdı herhalde. Böyle duvar kağıtları var. Bence bu da harika. Bunu da sevdim. Böyle rengarenk olduğu için. Ben bu arada rengarenk yani gerçekten bebek sezonunun çok benzeri. Gerçekten geri getirilebilir. Gerçekten çok benziyor. Ve arkadaşlar bu arada eşyalarına bayıldım yani. Bir de şeyle ilgili duvarlarına da bayıldım. Yani ben belki koyarım çünkü rengarenk olmasın. Çok evim rengarenk olduğu için belki de koymam. Yani belki koyarım. Bir tane odasına belki koyarım. Onu tam olarak bilmiyorum. Ve arkadaşlar bu bitmedi. Yani Rainbow High bitmedi. Bir de erkekler için gözlüklü böyle bir şey var. Bu erkekler için. Gördüğünüz gibi. Bu da erkekler için. Çok beğendim. Gerçekten çok güzel. Ben gözlüklerini takmayacağım ama satın alacağım. O kadar çok sevdim. Belki ara sıra böyle videolar, tatil videolarını belki takarım ara sıra, bilmiyorum. Ve çok güzel yani, ben bayağı beğendim. Bir de ben buna bayıldım. Ramazan bayramına geliyor. Ramazan bayramı bu. Ya gerçekten görüntüsüne bayıldım. Ve burada deveye benzer bir pet var. Çünkü Ramazan bayramı çok yaklaştı. Hepinize şimdiden Ramazan bayramınız kutlu olsun. Ve arkadaşlar mübarek olsun yani daha doğrusu. Ve arkadaşlar burada deve, çünkü yani Ramazan bayramının deve peti yakıştığı için deve peti getirilmiş. Çok güzel olacak. Deve peti yani çok güzel bir şey ya. Ben bayağı bayıldım. Deve petini alacağım. Çok sevdim. Belki de kullanırım bilmiyorum ama alacağım. Biraz fazla petim olsun benim.
Hesabım çalınmıştı çünkü. Evet arkadaşlar, birazcık daha bu arada hesabımı kurtarmaya çalışıyoruz. PK XD'ye mesajlar yazdık. Şu an cevap bekliyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi böyle masa var. İftar sofrası çok güzel bence. Bence PK XD'de Arap Creators'lere teşekkür ederiz. Çünkü tam doğruları söylemişler. Başka kişiler geliyor. Gelmesin, gelmesin. Bir de gülüyor. Video çekiyorum şu an ya. Evet, bir de arkadaşlar ben bayağı beğendim. Bir de burada kız, mesela kız ve erkeklerin kıyafetleri var. Ay ben bayıldım arkadaşlar. Kız ve erkeklerin şeyleri var. Ben bayıldım. Ben alacağım, belki de kullanacağım. Hatta bunu kaydedeceğim. Ben bayağı sevdim. Sonra arkadaşlar daha bitmedi. Ramazan bayramı bitmiş olabilir ama bir de papağanlar var. Böyle bir kız versiyonu, bir de erkek versiyonu var. Bunlar böyle. Bence erkek de güzel olmuş ama kız da çok güzel olmuş. Yani bence çok güzeller. İkisi de farklı güzellikte güzel. Arkadaşlar bugünkü spoilerımız bu kadardı. Şimdi ne zaman gelecek ve hangi gün gelecek? İlk önce hangi gün? Perşembe günü, bu perşembe günü gelecektir. Saat kaçta? Saat 16, yani saat tam 4'te geliyor. Ama tam 4'te de gelmeyebilir. Çünkü Türkiye'de biraz geç geliyor. Hatta 2 güne bile gelebilir. Yani ben bir kez 2 güne gelmişti. Birkaç saat, birkaç dakika hemen gelebilir. Birkaç güne gelebilir. Böyle de olabilir. Yani bilemiyoruz ama normalde saat 4'te gelmesi gerekecek. Evet, bugünkü spoilerimiz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.